Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere facecam, overlay ya da çerçeve artık nasıl diyorsanız onu nereden indirebiliriz? Hangi internet sitesinden indirebiliriz? Onları göstereceğim. Herhangi bir Photoshop uygulamasına gerek yok. Onları oradan bulabilirsiniz. Çok kısa, 2 dakika bile sürmeyen bir internet sitesi üzerinden indirmenizi yapabilirsiniz. Onun için yapmanız gerekenler internet sitelerine girip tek tıkla indirmeyi yapmak. Bunun için ben size linkleri koyacağım. Ama linkleri koymadan önce nasıl indirdiğimizi görüp daha sonra sorun yaşamamanız için videoyu bir 2 saniye, 2 saniyeden belki biraz daha fazla izlemeniz gerekmektedir. Ve videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, videomuza geçelim şimdi. İlk sitemizin adı PNG3. Bu PNG3 sayfasından arkadaşlar günde 2 tane indirme hakkımız var. Eğer daha fazla indirmek istiyorsanız şöyle videonun üstüne gelip download dediğiniz zaman burada önümüze gelen sayfada satın alma seçenekleri var. Benim günlük indirme limitim dolduğu için bana böyle bir sayfa geliyor. Onun için siz daha indirmemiş olduğunuz için buradan 2 tane günde indirebilirsiniz. Burada bayağı çeşitlerimiz var. Direkt ben size sayfayı attım. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Ben ayrıca bu size 3 tane hediye edeceğim arkadaşlar. Bu hediyeleri video linkini aşağıya koyacağım. Videonun altında bulabilirsiniz. Bir diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızda VD Flat. VD Flat sayfası da çok basit ve güvenilir bir site arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde az önceki gibi beğendiğimiz çerçevenin üstüne basarak download diyoruz. Download dedikten sonra burada istediğimiz kadar indirme imkanı var. Bunu da aşağıdan yine açılıyor burada gördüğünüz gibi WinRAR seçeneğinde. Açıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben size 3 tane hediye edeceğim. Bu hediyelerimi kabul edin. İndirmenize gerek yok. Sitelere girmenize gerek yok. Sadece benim videonun altındaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenip abone olursunuz. İyi günler.